Seda! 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 Gizem mi Seda mı? Seda! Haydi Seda! İki isim de denge tahtasının üstündeki yerlerini alıyor şimdi.
Haydi Gizem!
Ünlüler 4, gönüllüler 3 dokunulmazlık oyununda. Hazır. Seda kazanırsa eşitlik gelecek.
Ufal biraz, ufal.
Gizem kazanırsa fark 2'ye çıkacak.
Abla korkarak oynuyor. Sakin kal.
İlk hamle kimden gelecek?
Daha küçük, daha dengeli. Evet. Yap sırttan. Sabır. Evet.
İşte denge tahtasını sallayarak da rakiplerinin dengesini bozmaya çalışıyor yarışmacılarımız.
Garanti yakalayınca vur.
Sen çok iyisin.
Seda ve Gizem.
Sırtını yoklayacak ha. İki bize biterse, iki bize biterse.
Gizem çok iyisin.
Diz kapağına bir hamle geldi Seda'dan rakibine. Hamle arıyorlar, açık arıyorlar. Birbirlerinin zayıf noktalarını hedef alarak atak istiyorlar.
İçine vurma. İçine vurma.
Gizem yokluyor, Seda rakibini yokluyor.
Güzel, güzel. Yorsun kendini güzel.
Gizem işte Seda'nın sopasına yaptığı hamlede rakibinin dengesini yıprattı biraz ama Seda çok iyi korudu yine kendini. Seda! Bu arada devam, mücadele devam ediyor. Gizem düşmedi.
Kalk kalk Seda.
Gizem kalktı.
Devam Gizem. Vur Seda. Sen vur.
Kalkmasını bekle, kalkmasını bekle.
Gizem bacağına vurmayı bırakma. Sen önden atak yap. Sırttan atak yap. Hadi sırttan vur.
Seda yine rakibinin bileğine bir hamle. Gizem kaçtı. Seda rakibin üstüne üstüne gidiyor.
Tamam bir daha.
Gizem Seda'ya vurdu. Seda'nın dengesi bozuldu. Gizem'in dengesi bozuldu. Kim düşecek? Direniyorlar.
Bravo.
Oyun iptal, tekrar oynuyoruz. Gizem rakibinin sopasına eliyle müdahale ettiği için bir mücadele daha oynayacağız. Buyurun.
Geri gel, geri geri.
Bırak Seda abla, bırak, ne yapıyorsun yapsın? Gelmek zorunda, alan orası. Sabırlı ol. Hayır sen gitme, sabırlı ol. Gitme, zaten kaçak oynuyor. Bravo Gizem. Ona uyma.
Uyma sen ona.
Kendi kendine düşecek, hiçbir şey yapmana gerek yok.
Bravo Gizem.
Gizem çok iyisin Gizem. Küçül. Seda abla küçül.
Gizem mi Seda mı?
Birazcık küçül. Evet. İleri geri gitme.
Bu mücadeleden kim galibiyetle ayrılacak?
Aşağı indir biraz.
Gizem sen daha güçlüsün.
Sopasına da vurabilirsin.
Gizem ve Seda
Bir tane.
hamle arıyorlar, açık arıyorlar.
Hadi. Seda çok iyisin, sakin.
Birbirlerinin zayıf noktalarını hedef alarak atak istiyorlar.
Gizem haydi.
Abla ayağı sabit durmuyor. Haydi abla.
Gizem mi Seda mı? İkisi de yaklaştı birbirlerine. Seda rakibini zorluyor, Gizem zorluyor. Seda kazandı.
Bravo.
Önce suya düşen isim Gizem, sayı Seda'nın.
Aslan be.
Böylelikle skor 4-4 oldu Dominik'te.
Ama bizim vücudumuz dedi.
4-4 değil mi?
Hakikaten boşluk yakaladınız mı, ayağı vurdunuz mu da yani keserseniz hakikaten gidiyorsun yani. Tek ayakla orada durmak zor yani.
Kim oynuyorsun? Sude demin iyi oynayamadı ya, bakma. Ya evet.
Baktım oradan ona oturduğu zaman ayağına vur diyorlar ya, ben de inadına çöktüm yani, böyle bir şey olabilir mi?
Düşün! Öteki taraftan düşün!
Hayır yani orada ben onu düşürmüşüm.
Hayır, oturdu. Evet
oturdu. Ayağına vur, ayağına
Ellemiyoruz arkadaşım, bura ring değil.
O yüzden kızdım ben de. Oturayım ben de o zaman.
Ring değil.
Gizem oturdu ayağına vur dedikleri için Seda abla oturdu.